Öncelikle geçmiş olsun. Kronik prostatitin alt karın bölgesinde meydana getirdiği e, geçmek bilmeyen ağrıya karşı e, bir kürdür. E, hastalığın uzun vadede belki tedavi edecektir. Ancak ben bunu e, kullanmaya başladığımda sekiz ay boyunca doktor doktor gezdim. Özel doktorlar, e, e, sağlık ocakları, her türlü devlet hastanesi, yapılan tahliller sonucunda hiçbir neticeye varamamıştık. Avuç avuç kullandığım antibiyotiklerin de bir faydası olmadı maalesef. Sonunda e, dörtlü bir kür oluşturdum. Bunu ben e, bazı tavsiyeler üzerine bir araya getirdim yalnız. E, şu kadar bir karnabahar e, ben attım içerisine. Bir bardak su içerisine atıyoruz soğuk suya. E, şöyle kerevizimiz var. Doğradım. Şu kadar miktarda. Bu miktarda kereviz atıyorum. Ee, bir, bir tutam kadar da maydanoz. Ben onu önceden atmıştım. Soğuk suyun içerisine attık. Şimdi üç oldu. Ee, buraya kadar anlatayım. Soğuk suda, soğuk suya atıyoruz. Su kaynamaya başladığından başlayınca dört dakika tutuyoruz. dört dakika dolduğunda kapatıyoruz ve suyu hemen süzüyoruz. Yani soğumasını, bitkiler içindeyken soğumasını beklemiyoruz. Suyu süzüyoruz. Su, süzdüğümüz su biraz dinlenip ılıdığı zaman, yani çok kaynar kaynar bir şekildeyken değil de ılıdığı zaman böyle rahatlıkla içilebilir hale geldiğinde içerisine e, keçi boynuzu pekmezi, e, keçi boynuzu pekmezi, harnup pekmezi diye de geçiyor. E, ben bunu zaman zaman birleştiriyorum. Zaman zaman sabahları aç karnına sadece pekmezi alıyorum. E, bunu daha sonra içiyorum. Yani sonuçta bu dörtlüyü kullanmanız gerekiyor. İsterseniz bunu bunun içerisine ılıkken karıştırın, isterseniz hiç karıştırmayın. Bunu ayrıca tüketin. Ee, yalnız bunların içerisinde bir numarada bu harnup pekmezi geliyor. Bunu bilmenizi isterim. İlk denemelerimde e, bunu ben e, alerjik astım için kullanmaya başlamıştım. Bunu kullanmaya başlayınca ağrımın birden hafiflediğini, hatta yok olma safhasına ulaştığını fark ettim. Üzerine de bu kürü eklediğimde e, olay tamamen bitti. Günlerdir çok iyiyim, çok şükür. E, kronik prostatite bağlı e, sadece e, idrara çıkma konusunda zorlanma haricinde hiçbir şikayetim kalmadı. Ağrılarım tamamen yok oldu. E, İdrara çıkmayla ilgili de Alfutu isminde e, doktorun vermiş olduğu bir ilacı kullanıyorum. Sizlere de geçmiş olsun. Şimdiden umarım şifanızı bulursunuz.